Dünyada yedi milyar insan var, bizi bekliyor. Kıyamete de az kaldı. Demek ki vesileleri arayacağız, bulacağız, dert edineceğiz. Dert edinince de Cenab-ı Hak kapıları açıyor yani. Bu işte Üstad neyle bu hizmete başlamış? Tek şeyle, dert edinmekle. Üstad dert edinmiş yani. Üstad'ı Barla'ya gönderdiler. Hiçbir şey yoktu, tek başınaydı. Ben ne yapayım? Zaten harf inkılabı yaptılar, eser basamazsın. İki kişiye anlatamazsın, suçluyorlar. Üstad deseydi ki ne yapalım artık? Biz dünyaya gelmişiz, imanımızı kurtarmak için oturup ubudiyetiyle meşgul olsaydı Üstad, Cenab-ı Hak onu sorgulamazdı yani. İmanı kurtarmakla mükellef. Ama Üstad alemi, Üstad alem-i İslam'ın başına inen musibetlerin benim başıma indiğini hissediyorum diyor. O dertle dertleniyor yani. Kimin himmeti milleti ise o tek başına bir millettir diyor. Üstad Hazretleri Emirdağ Lahikası'nın başındaki bir mektupta yirminci sayfada kıyas yapıyor. Üstad asra bakıyor, insanlığa bakıyor, bir kıyas yapıyor. Zaten Üstad'a Üstad dememizin nedeni budur. Yoksa Üstad normal bir hoca olurdu. Niye Üstad demişiz ona? Alimler bile niye onu Üstad diyor? Bundan dolayı. Asrı okumuş. Diyor ki İttihatçılar, yani Hürriyet Terakkiciler asrın başında İttihat Terakkici gevşek davrandılar dinde. otuzlu kırklı yıllarda Emirdağ Lahikası'nı telif ettiği zaman kırklı yıllarda diyor ki bu gevşek netice çıktı ortaya. Yani kırklı yıllardaki nesil. Dinden imandan gevşemiş nesil. Onların az bir şey gevşekliği bu berbat neticeyi verdi diyor. Bu berbat netice diyor elli yıl sonra diyor muazzam bir tehlike olarak karşımıza çıkacak diyor. Biz diyor bu nesli değil diyor elli yıl sonra gelecek nesli düşünüyoruz. Onlar için bir çare taharrisi peşindeyiz diyor Üstad Hazretleri. Yani bakın kırk yıl öncesine bakıyor. Kendi zamanını kıyaslıyor. Kendi zamanından istikbale göre netice te- tertip ediyor. Bu neticeye karşı bir çare taharrisi lazım diyor. Onun için biz bu bir çare olarak Risale-i Nur'u telif ettik diyor. Yani asrı okumak bu ne derler. Şimdi biz de kendimiz bunu dert edinmemiz lazım. Biz geldik şimdi yirmi birinci asrın insanıyız. Düşünün bazen oluyor. Neyse çok uzattım, bundan bitireceğim, Fatiha vereceğim. Birisi diyor ki abi seni rüyada gördüm. Yapma ya diyor, anlat bakayım ne gördün rüyada? Birisi bizi rüyada, rüya ya, rüya altı üstü rüya. Ne kadar ilgi duyuyoruz. Ya birisi bize dese ki elli yıl önce adamın biri senden dertlenmiş, senin imanın tehlikede diye oturmuş senin için kitap yazmış, senin için hapse girmiş, senin için işkence çekmiş. Ne kadar tesir etmez mi bizde ya? Adam biri bizi rüyada görüyor diye ne kadar merak ediyoruz. Adam biri bizim için hapse girmiş. Adam biri bizim için işkence çekmiş. Adam biri oturmuş işi gücü yokmuş. Kitap telif etmiş bizim için. Neymiş? Biz imanımızı kurtaralım diye bu asrın insanı olarak. Biz yani biz, ben, sen, hepimiz. Baş, bu asrın insanı deyince hep başkaları aklımıza geliyor. Biz ya ben. Benim için yapmış bu. Herkes kendisine sorsun. Ahmet, Mehmet, Ali, Veli. Benim için yapmış bunu üstad.
Senin için yapmış, senin için yapmış. Hep, hepimiz için. Biz peki bugün ne yapıyoruz? Şimdi bize şimdi dönelim kendimize bakalım. Üstad böyle yapmış. Hani üstadın her şeyi örnek alınır. Peygamber Efendimizin her şeyi örnek alınır. Dert edinmişler bizi. Biz ne yapıyoruz? O zaman biz demek ki kendimizi düşünmeyeceğiz. Kendimizle beraber niye Üstad Hazretleri diyor ki bu zamanda en büyük bir ihsan, en büyük bir vazife başkalarının imanını kurtarmaya çalışmaktır. En büyük bir vazife. Demek biz muvazzafız. Muvazzaf değil miyiz? E, okumuyor muyuz? Ümmeti Muhammediye'yi sahili selamete çıkaracak sefine-i Rabbaniye'de çalışan hademeleriz. Bu değil mi cümle? Okuduğumuz, her zaman okuduğumuz cümle. Ümmeti Muhammediye'yi sahili selamete çıkaracak sefine-i Rabbaniye'de çalışan hademeleriz. Şu an burada diyelim ki elli altmış kişi varsa, yüz kişi varsa bu yüz kişidir Çorum ilini sahili selamete çıkaracak heyet. Budur. Bunlardır. Bu vazifedarlardır. Bakın bu akşam herkes, kimisi televizyonun başında, kimisi ailesinin yanında, kimisi çoluk çocuğuyla meşgul, kimisi hesap kitap yapıyor, kimisi ertesi günün programını yapıyor. Şu an şu saatte herkes, kimisi yatağına uzanmış istirahat ediyor. Ama bu insanlar gitmemişler, bu işi yapmıyorlar. Vakitlerini ayırmışlar, derse gelmişler. Neymiş efendim? Tanımadıkları Cevdet diye bir beyefendi gelecek de bir yerlerde bir şey anlatacak da mesele bu değil işte. Şimdi melekler buna nazar ediyor. Çorum denince melekler buraya bakıyor. Bütün şehir bir tarafa, bura bir tarafa. Ümmeti Muhammediye'yi sahili selamete çıkaracak sefine-i Rabbaniye'de çalışan hademeler bir araya gelmişler, haftalık toplantılarını yapıyorlar. Değil mi? Yani onun için vazifemizin idrakinde olarak ne yapıyoruz, ne yapmalıyız, ne yapmak gerekiyor? Kendimiz kendimizden alakadar olmak, ailemizden alakadar olmak, çevremizden alakadar olmak. Dediğimiz gibi yan sokaktan başlayarak bütün şehir, bütün memleket ve bütün insaniyet. Başta alem İslam olmak üzere. Bunlar bizim vazifelerimiz inşallah. Cenab-ı Hak idrak nasip etsin. Bu idrakin şuuruyla hareket etsin.